Doktor Mustafa Yeter ben. Üroloji ve androloji uzmanıyım. 23 yıllık Kahramanmaraş'tayım. 11-12 senedir de Sular Akademi Hastanesi bünyesinde çalışmaya devam etmekteyim. Bugünkü konumuz sertleşme sorunu. 40 yaşından sonra %40, 70 yaşından sonra %70 gibi görülebilen yüksek oranlı bir oran. Ama çoğu da namahrem olarak görüldüğü için erkeklerin kendisini ifade etme ve doktora gelme oranı çok düşük. Değişik tedavi seçeneklerimiz var. İlaç tedavileri, yaklaşık 3 yıldan beri uyguladığımız şok tedavisi uyguluyoruz. Özellikle sertleşme sorununda son zamanlarda gündeme gelen rejenerasyon tedavisi, yani kök hücre tedavisinden bahsetmek istiyorum. Kök hücredeki kastımız kişinin kendisinden aldığımız hücrelerin yağ hücresi oluyor bunlar özellikle. Bunlar temizlenerek kişiye, yani penis içerisinde verme şeklinde verdiğimiz bir tedavi şekli. Başarısı oldukça yüksek. İstanbul'un sayılı ürologlarından Yaşar Başağ'la beraber çalışma imkanım oldu. Uluslararası Kök Hücre Tedavi Derneği'nin Regen merkezi altında yaptığı olduğu kongrede eğitim alma şansım oldu. Hastanemizde bu tedaviye başladık. Şu anda devam ediyoruz. Sorun yaşayıp ancak gelmekte çekinen hastalarımızı Sular Akademi Hastanemize gelmemizi ve bu işe çekinmeden dertlerini anlatmanızı ve çözüm bulmalarını istiyorum. İnşallah burada görüşmek üzere. Teşekkür ediyorum.